Blackpink is the revolution.
Selam meleklerim, kanalıma hoş geldiniz aşklarım. Abone olup like attıysanız hemen videomuza geçelim ayol. Jisoo dün canlı yayın açtı Live uygulamasından ve alerjik bir hastalığı çıktığını, hatta ilaç kullandığını söyledi. Ve maalesef çok üzücü bir haber de verdi. Hadi dediklerine bakalım. Bu arada, köpeklere ciddi şekilde alerjim olduğu ortaya çıktı. Bu yüzden eve gitmeden önce ilaç almam gerekiyor. Almayı unutursam gözlerim o kadar şişiyor ki. Bunun hakkında ne diyorsunuz? Gözlerimin içindeki zar şişiyor. Gözlerim gerçekten çok şişiyor. Eskiden böyle bir alerjim yoktu. Ama biz ayrıyken geliştirmiş olmalıyım. Oldukça şiddetli. Eve gittim ve önce Dalgom ile oynadım. Sonra hapşırmaya başladım ve hapşırmayı durduramadım. Sonrasında gözlerim şişti. Başka bir şeye alerjim olduğunu düşündüm. Bu yüzden alerji ilacı kullandım. Ama öğrendim ki köpeklere karşı alerjim var. Oldukça şiddetli. Hala yan etkilerden muzdarip olabilirim. Ben de bilmiyordum. Bebekliğinden beri onunlayım. Yani bilmiyordum. Ama artık büyüdüğü ve sürekli ayrıldığımız için onu her gördüğümde daha da kötüleşiyor. Başından beri buna sahip olabilirim. Ya da belki değildim. Neyse, ilaçları alabilirim. Ay Jisoo. Jisoo Dalgom'u çok seviyor, onların anne çocuk ilişkisi var, Jisoo hep ondan bahsediyor. Bu alerji hastalığı nasıl düzelir ya da düzelir mi bilmiyorum ama inşallah Jisoo artık ilaç kullanmak zorunda kalmaz. Bebekliğinden beri onunlaydım falan demiş Jisoo. Yerim seni aşkım ya. İnşallah hemen düzelir her şey. Meleklerim, videom bu kadar da abone olmayı unutmayın, sizi seviyorum.
Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah. Paying with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. It ain't about the yeah. Cha-ching, cha-ching, ain't about the no. The bling, the bling, wanna make the world dance.